E, Medialyzer, e, makine öğrenmesi ve imaj tanıma teknolojileriyle reklam verenlerin medyadan yüksek geri dönüşler elde etmesini sağlayan bir software as a service platformu. E, tabii biz e, reklam verenin T V reklamlarını ölçümleyememesi, gerçek zamanlı veri alamaması sorunlarını çözüyoruz. E, rating ölçümlemesi bildiğiniz gibi izleyen kişi adedine dair bir veri veriyor. Ama e, asıl reklam verenin hedefi olan satışa dair bir şey söylemiyor. E, tabii biz bu noktada second screen olarak adlandırılan, e, T V ile birlikte kullanılan laptop, telefon, e, çoğunlukla da akıllı telefonlardan elde edilen e, verileri gerçek zamanlı işliyoruz. Aynı zamanda da otuz gün boyunca bu verileri iz düşümünü takip ediyoruz. Böylece televizyonun uzun vadeli etkinliğini ölçebiliyoruz. Aynı zamanda gerçek zamanlı görüntü tanıma teknolojimiz de mevcut. Bu da televizyonla dijitalin senkronize edilmesini sağlıyor. Ee, tabii pandemi çok şey değiştirdi. Ee, dijital dönüşüm çok hız kazandı. Ee, artık reklam verenin e, hedefi T V izleyicisine e, online'da bir şey yaptırmak, bu second screen üzerinde bir şey yaptırmak. Dolayısıyla biz bu verileri işliyoruz, anlamlandırıyoruz ve e, reklam verenin e, televizyonu tıpkı bir performans pazarlama kanalı gibi optimize edilebilir, ölçülebilir, performansı yükseltilebilir bir şekilde kullanmasına aracılık etmiş oluyoruz. Bütün bu data toplama faaliyetinin K V K K ve G D P R'la uyumlu olduğunu, toplanan bütün datanın Türkiye'de bulundurulduğunu da e, eklemem gerekiyor. E, Müşterilerimize verimlilik vaat ediyoruz. E, Televizyon reklamlarını tıpkı dijital pazarlama kanalları gibi veri odaklı yönetilebilir kılıyoruz. Bunun yanı sıra müşterilerimize tarafsızlık da vaat ediyoruz. Çünkü biz medya satın alma süreçlerinde yer almayan bağımsız bir yapıyız. Gerçek zamanlı görüntü tanıma teknolojimizle müşterilerimizin rakiplerine dijital platformlarda yanıt vermesini sağlıyoruz. Ya da televizyonda başlayan iletişimlerini online kanallarda sürdürmelerine olanak sağlıyoruz. Yine bu gerçek zamanlı görüntü tanıma teknolojimizle de yurt dışında özellikle T V kampanyaları yürüten müşterilerimizin herhangi bir frauda karşı onları korumuş oluyoruz. Çünkü gerçek zamanlı olarak reklamları tespit edilmiş oluyor bizim tarafımızdan. Neredeyse bütün sektörlerden müşterilerimiz var. Elektronik, inşaat, bankalar, telekomünikasyon. Örneğin Vodafone, Danone gibi global markalar da mevcut, yerel markalar da var. Avansas gibi, Yolcu üç yüz altmış gibi daha inovatif genç firmalar da mevcut. Türkiye İş Bankası gibi köklü bir geçmişe sahip firmalar da mevcut. Ama daha çok e-ticaret ve pure online işlerde bir yoğunlaşma olduğunu söyleyebilirim. Bütün müşterilerimizin ortak noktası televizyon reklamlarından online bir beklentileri olması, kendi iş modellerinin yenilikçi ve teknoloji adaptasyonu yüksek firmalar olmaları.
Ee, satış sonrası açıkçası çok fazla destek sağlamıyoruz. Ee, T V tracking ürünümüz Zero Touch olarak konumlanıyor. Zaten A P I'ler arasında e, bir haberleşme ile yürüyor. Ee, T V Attribution'da da e, tamamen e, self-service kullanılan çok sade, çok temiz bir arayüz. İstediğimiz şey reklam verenlerin günde maksimum beş dakika harcayıp e, optimizasyonlarını yapabilmeleri. E, tabii bir startup olarak, teknoloji alanında faaliyet gösteren bir startup olarak bizim için müşterilerden aldığımız feedbackler çok önemli. Ve onlardan aldığımız geri dönüşlere göre yeni özellikler ekliyor ya da e, yeni ürün geliştirmelerini yine onların yorumlarına göre yönlendiriyoruz. E, ama e, yorumlar arasında platformun çok e, sade, e, kullanıcı dostu ve veri analizini keyifli bir hale getiren bir yapıda olduğunu e, duyuyoruz. Bundan da çok memnunuz. Fiyat performans iddialı olduğumuz bir konu. Zaten bizim alanımızda faaliyet gösteren Türkiye'de rakibimiz yok. Dünyada da bir yedi sekiz tane rakibimiz var. Amerika ya da Batı Avrupa menşeli firmalar. Dolayısıyla onlara göre çok daha uygun fiyatlı konumlandığımızı söyleyebilirim. Bunun yanı sıra medya planlarının büyüklüğü göz önüne alındığında tabii e, yarattığımız çok büyük bir fayda var reklam verenlere. En az yüzde altmışın üzerinde verimlilik artışı sağlıyoruz. E, tabii Medialyzer'a yaptıkları yatırımlar, Medialyzer teknolojisine yapılan yatırımlar e, bu müşterilerimizin en iyi yatırım geri dönüşü olan e, satın almaları diyebilirim. Televizyon çok hızlı bir dönüşüm içerisinde. Uzun yıllar en büyük harcama yapılan mecra olarak kaldıktan sonra dijital medyanın gerisine düştü. Ve aslında ölçümleme, yeni teknolojilerin kullanılması anlamında da televizyon dijitali takip etmek zorunda ve bir değişimin içerisinde. Biz de bu değişimin e, Türkiye'deki en önemli temsilcilerinden biriyiz ve bütün reklam verenleri e, ürünlerimizi ücretsiz demo kullanımlarla denemeye ve birlikte neler yapabileceğimizi görmeye davet ediyoruz.